Tema İstanbul Bahçe. 2+1. Girişte şık bir çelik kapımız var. Çift taraf, çift renk. İnterkomumuz var. Girişte hemen portmanto. Burada bir portmantomuz var. Aynalı, çok şık bir portmanto. Holümüz. Salonumuz çift cam. Çift kapı, kelebek kapı. Hem sağdan hem soldan. Tema bahçede dairelerde cam balkon ve klima olmaz. Bizim dairemizde cam balkon ve klima var. Salonumuz yaklaşık 29-30 metrekare yakın bir salonumuz var. Dikdörtgen bir salon. Salonda çift anten girişi var. Dairemiz doğu cepheli. Güneydoğu cephe. 2+1 çift banyolu. Kornişleri falan takılı. Tema Bahçe'nin özelliklerinden bir tanesi de bütün dairelerin balkonu olması. Dairelere 2+1'lerde mutfaktan ve salondan balkona çıkışımız mevcut. Yine camlarımız piyopen, birinci kalite, çift renk, içi beyaz. İç taraftan şık bir çift ısı camlı, dışlardan siyah gri desenli balkonumuz var. Bizim balkonumuz katlanır cam da kapatılmış. Cam balkon dediğimiz ve en iyi marka Albert Gnauer marka, en iyisiyle kapatılmış. Ve camlar sıradan 10 milim cam değil, ısı camlı. Tavanımız ahşap. Mutfağımız. Mutfağımız da çok dolu dolu. Mutfağın yan tarafında cam şeyi var. Tema bahçede ocaklar elektrikli. Sadece elektrik ve suya abone oluyorsunuz. Mutfağımız Siemens marka ankastralar mevcut. Set üstü ocak, aspiratör, bulaşık makinesi ve fırın ve mikrodalga olarak 5 kalemden oluşuyor.
Mutfağımızda çift renk. Çok şık bir tasarım kullanılmış. Kiler bölümü. Mikrodalga, fırın, bulaşık makinesi, elektrikli set ocak ve aspiratör. Şık bir holümüz var. Dairede duman dedektörümüz var. Yine holde çamaşır odamız var. Ütü odamız diye tabir edebiliriz. Elektrik süpürgesi, çocuk arabası, çamaşır makinesi ve kurutmamızı buraya koyabiliyoruz. Kurutma koymak için ikinci üstteki rafları kaldırmak gerekiyor. İkisi yan yana sığmıyor. Hemen çocuk odamız yan tarafta. Çocuk odamızda yaklaşık 12 metrekare. Bütün camlarımızda balkon çıkıntısı var. Biz bütün camlarımıza sineklik yaptırdık bu arada. Bu da Tema Bahçe'deki olmayan özelliklerden bir tanesi. Ortak banyo. Geberit marka rezervuarımız, armatürlerimiz ECA, Vitra marka ürünler kullanıldı.
Yatak odamız. Dairelerimizde avizeler sonradan yapılıyor. Gelen kişiler taktırıyor. İnşaat firması avizeli vermiyor. Sadece duyu veriyor. Ve salonda, holde, salon derken holde, mutfakta, banyoda spot lambalar mevcut. Geri kalan çocuk odası, yatak odası ve salonda, oturma odasında avize koymuyorlar. Çok geniş bir yatak odası var. Yaklaşık 18 metrekare. Ebeveyn banyomuz. Ebeveyn banyosu ortak banyoya göre daha geniş. Daha içi ferah. Islak zeminler kalebudur. Bu arada banyolarda yerde gider yok. Gider olmadığı için de koku olmuyor. Bu evde balkonda ve sadece çamaşır odasında gider var. Geri kalan evin hiçbir yerinde gider yok. Tema İstanbul'da da aynı bu şekilde. Burası Tema Bahçe diye geçiyor. Çift cam. Tekrar söylüyorum. Doğa Koleji manzaralı. Eski Doğa Koleji. Şimdi İhsan Koleji yabancı bir kolej oldu. Soyağa bakıyor. Dairemiz sabah güneşini alıyor. İleride burası şey olacak. Ticari alanlar olacak. Tema Park gibi nitelendiriliyor. Genelde halk kendi arasında. Bosch marka klimamız var. Tema Bahçe'de şöyle bir güzellik var. Asansörlerden bir tanesi yük asansörü, sedye asansörü olarak kullanılıyor. Taşınma esnasında çok şık bir şekilde bir örtü veriyorlar. Bu örtüyü asansörü koruyor.
Tema Bahçe. Home blok. Çok sakin bir proje. Sessiz, sedasız. Kapalı havuzu, fitness salonu, spor tesisi var. Kendine ait. Site sakinleri ortak kullanılıyor. Araçlar, misafir araçları bile yarı kapalı otopark olarak nitelendirilebilir.